Kıymetli seyircilerimiz, muhterem dinleyicilerimiz, İnsanın Serüveni programında yeni bir bölümle karşınızdayız. Muhterem hocamız Profesör Doktor Sadettin Ökten'le konuşmaya devam ediyoruz. Merhaba hocam, yeniden.
Merhaba.
Hocam, bir önceki bölümde modern insanı kendince yetkin olduğunu iddia eden, aklıyla her işi çözeceğini iddia eden insanın dünyaya getirdiği noktaya değindiniz.
Evet.
Şimdi ben şunu sorayım size müsaade ederseniz. Bu modern insanın ifsad ettiği diyebilir miyiz? İfsad ettiği dünyayı kim nasıl tamir edecek?
<laughs>
Yani ifsad tabiri doğru mu? Onca onu söyleyelim.
İfsat tabiri doğru.
Doğru.
İfsat tabiri doğru. Çünkü şöyle, modern insan için dünya sıfır maliyetli bir doğal kaynak idi. Dünya dediğimiz zaman dünyanın cansız ve canlı kaynakları da buna dahildir. Yani tabiat, madenler, ormanlar, akarsular, dağlar vesaire. Bunlar sıfır maliyetli, gider alır ve bu işi bitiririm diyordu. İnsan kaynağı da köleler. Nerede bulmuşsa köle onu alıp kullanıyordu. Dolayısıyla yani onun için bir ayrı bedel, yani köleyi getirmek için bir bedel ödüyordu köleciye ama yani insana bir şey ödemiyordu. Köle onun için bir emek üreten bir vasıta idi. Sıfır kaynaklı doğaya baktı. Bu doğanın imkanlarını ciddi manada kullandı ve buradan bir refah toplumu ortaya çıktı. Özellikle 19. yüzyılın ikinci yarısında. Şimdi modernite tarihini okuturken sömürge tarihini mutlaka okutmak lazım. Ben de böyle işte genç yaşlarımda İngiliz modernitesine bakarken özellikle onlar başlattılar hadiseyi. Önce filmlerde, romanlarda, sonra yerinde, sonra Fransız ve Alman Avrupa refahına bakarken bunlar ne kadar çok çalışmışlar, ne güzel insanlar diyordum. Ne kadar çok çalışmışlar hala söylüyorum. Ne güzel insanları söylemiyorum. Nasıl sömürmüşler diyorum şimdi. Sıfır maliyetli bir dünya. Dünya sıfır maliyetli değil.
Hocam modernite tarihiyle sömürge tarihi farklı mı?
Üst üste düşüyor.
Üst üste düşüyor değil mi?
Yani sömürge tarihi olmasa modernite bu kadar kolay ve çabuk refah toplumunu oluşturamaz.
Mekteplerde okutulurken mutlaka eğer bu ilimse bu sömürge tarihinde okutulması lazım.
Kronolojik olarak üst üste düşüyor. Zihni
Önce sömürge tarihi başlıyor. Yani İngiliz sanayi devrimi o büyük sömürü olmasa olmaz.
başlıyor.
Kapital birikmez çünkü.
Evet. Sanayi devriminden önce başlıyor sömürge.
Tabii, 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 tabii.
Eyvallah.
Yani o 1. Elizabeth'in devrinde okumaları lazım 1500'ler. Neler oluyor?
Evet.
O nasıl Fransızların önünü kesiyor Akdeniz, yani Atlantik'te İngiliz korsanları ve kraliçe onları nasıl destekliyor? Bütün bu resmi okuduktan sonra belli bir kapital birikimi olduktan sonra sanayi devrimi olabilir. İngiltere'de ne yetişiyor? Tarım toplumunu düşünün.
Tabii. Tabii.
Ne yetişiyor? Sanayi devrimi için ciddi bir kapital lazım. O kapital, o biriken ne oluyor işte ortaya çıkıyor.
Ham madde lazım.
Ham madde lazım. Tabii o nasıl gelecek ham madde? İngiltere'den gelmiyor ki ham madde.
Evet. Sömürgelerden geliyor.
Sömürgelerden geliyor. Önce tekstille başlıyor. Çok enteresandır yani. Türkiye'de filmler yapıldı, pardon, seyredildi, diziler. Hiç unutmuyorum, işte ben orta yaşlardayım, Köle Isaura.
Vardı.
İşte Amerika'nın güneyinde veya Güney Amerika'nın kuzeyinde büyük plantasyonlarda pamuk yetiştiriliyor. Peki o pamuk neye yetiştiriliyor? Yani o büyük zenginlik, o refah nereden geliyor, niçin geliyor? Pamuğa ne ihtiyaç var? El tezgahlarına kadar çok pamuk işlenemez. Manchester'daki tezgahlar işliyorlar o pamuğu ve satıyorlar dünyaya. Mensucat eski tabirle dokuma satıyorlar. İngiltere'de pamuk yetişmiyor. O pamuğu oradan getirtiyor adam. Ve büyük bir sömürü düzeni çıkıyor. Toprak var, sulama var, mevsim müsait, iklim müsait ama el emeği işçi yok.
Hocam
Beyazlar çalışmıyor. Nereden getirecekler? Afrika'dan.
çok spesifik bir soru sorayım burada.
Buyurun buyurun.
Şimdi o zamanın süper gücü Osmanlı.
İdi. Osmanlı'nın süper güç olması benim gördüğüm kadarıyla 1596 Eğri Haçova Meydan Muharebesi ile şöyle bir sarsıldı. Ama bu aşağı yukarı 100 sene, 100 tam 100 değil, 1683'e kadar devam etti. Yani 1683'te 2. Viyana mağlubiyetiyle hadise bitti. Osmanlı tekrar toparlamaya çalıştı. 1715'te bir daha yenildi.
Yani soracağım şey şu.
Buyurun.
Osmanlı yani makineyi, buhar makinesini
Niye bulsun ki? Neden? Neden bu?
niye bulmadı?
Neden?
Sadece sömürgesi olmadığı için mi? Bir zihni altyapısı da mı? Arka plandan dolayı mı?
Tabii ki zihni altyapısı arka plandan.
Nedir o? Yani İngiliz'in bulduğunu biz niye bulmuyoruz?
Niçin bulsun? Yani o, Dünyada bir Osmanlı şöyle bakıyor hayata. Benim diyor bu hayatımda vaz ettiğim, kurduğum düzen, vaz ettiği biçimler benim inancımla örtüşüyorsa ve bu beni tatmin ediyorsa ben bunu niye değiştireyim diyor.
İyi giden bir şeyi niye değiştireyim dedi.
İyi giden bir şeyi niye değiştireyim diyor yani. Ve diyor itikadımla, değer hükümlerimle uyuşuyorsa, yani nizam-ı alemi temin ettimse ben diyor ve bu nizam-ı alem içinde insanlar huzurlu, mutlu ve mutmain yaşıyorlarsa, buradaki mutmain kelimesi çok mühim. Yani ancak Allah'ın zikri kalpleri tatmin eder. O açıdan bakmak lazım. Şimdi tatmini doyum diye çeviriyorlar Türkçe'ye.
Farklı değil mi?
Çok farklı.
Tatmin ve doyum aynı şey değil.
Doyum tamamen başka bir şey. Tatmin biyolojik, evet, evet.
Doyum biyolojik, fiziksel.
Doydun mu evladım diye soruyorsun çocuğuna ki ayıptır, böyle sorulmaz yani filan.
Nasıl sorulur hocam?
Sorulmaz, afiyet olsun denir yani. Böyle sorulmaz, doydun mu evladım diye sorulmaz, ayıptır yani böyle sor. Çünkü insan gözü doymayabilir de karnı doyar da gözü doymaz yani filan. Açları doyurdum derlerdi ama yani o başka bir şey. Osmanlı öyle bakmıyor hayata. Peki öteki niye öyle bakıyor? Çünkü ötekinin daha evvelki şeylerde söyledik, dünya ile olan ilişkisi Osmanlı gibi değil. Diyor ki bu hayat sınırlı. Ben kiliseden ruhumu doyuracak manevi bir tatmin bulmadım yüzyıllar boyu. O halde dünyaya döneyim. Döndüğü dünya, dünyanın kurallarına döneyim. Önce düz olarak şu andaki yeteneklerimle dünyanın fırsatlarından ve nimetlerinden istifade edeyim. Bu sanayi devrimi, ticaret devrimi, okyanus ticareti. İki, bundan sonraki gelen işte 15. 16. Pardon 16. 17. yüzyıllarda tabiat kanunları var, bir döngü var. Bunları bulursam bu tabiat kanunlarını kendi menfaatim istikametinde kullanabilir miyim? Ve bunlardan büyük bir güç elde edebilir miyim? Önce şu anda bulunduğum teknolojik şartlarla hayattan ne alabilirim? Tabiatın yetiştirdiğini alır getirir kullanırım. Bunu yapıyor. Bu ticaret devrimi. Sonra sanayi devrimi geliyor. Tabiat kanunlarını keşfediyorlar. Oradaki büyük güçten istifade etmeye başlıyorlar. Mekanik önce, işte ondan sonra metalurji gündeme geliyor. Bunun hepsinin kanunları var. Ondan sonra da James Watt zannederim 1700'lerin sonunda bir makine yapıyor.
O bilimsel bilgi ve tecrübe arkasında olduktan sonra o bilgiyle beraber enerji kavramı ortaya çıkıyor. Daha evvel enerji dediğimiz hadise, yani iş yapabilme gücü ya tabiat kuvvetlerinden geliyor yahut da adale gücünden geliyor. İnsan adalesi, hayvan adalesi. Bu kadar. Bizim şey vardır. İreçberler hoşça tutun öküzü diye bir ya Pir Sultan Abdal'ın ya Veysel'in bir koşmamız, şiirimiz.
Hmm.
Niye hoşça tutun? Çünkü öküz toprağa sürüyor ve tarım toplumunda çok önemli bir hadise. Öküz hadisesi. Mesela Çin'de öküz beslemiyorlar. Çok yiyor çünkü. Çin'de o kadar çok üretim yok. Öküz yok Çin'de. Pirinç ekiyorlar onun için. Öküze ihtiyaç yok. Çinliler çok pirinç yiyor.
Tabii.
Öküze ihtiyaç yok. İklim müsait diye o. Ama Anadolu yaylasında öküz lazım ki toprağa sürecek ve büyük bir şey çıkacak, verim alınacak. Peki insan ve hayvan hastalanıyor, ölüyor. Tabiat kuvvetleri de biraz kadere bağlı. Rüzgar esmiyor, su akmıyor. Akmadığı zaman enerji elde edemiyorsunuz. Ama buhar makinesi öyle değil. Buhar makinesini yaptığınız zaman siz sadece belli bir pistonun belli bir volanın çevirmesiyle bir enerji elde etmiyorsunuz. Tabiata karşı da ben seni yendim diyorsunuz.
Bir meydan okuma.
Hastalanmıyor, grev yapmıyor, ölmüyor, her yere gidiyor. Siz her iklime uyuyor.
Her iklime uyuyor.
Siz bir akarsudan enerji elde etmek istiyorsanız onun uygun bir yerine gideceksiniz ve mevsimi bekleyeceksiniz. Buhar makinesi alıp her yere götürebiliyorsun. Bu arkada psikolojik olarak insanlara ben artık tabiata bağlı değilim. Ben artık Tanrı'ya bağlı değilim
Dedirtiyor.
fikrini getiriyor tabii yani. Böyle ifsad ediyor insanlar.
Önce kendi zihnini ifsad ediyor.
Tabii, tabii, tabii.
Sonra tabiatı ifsad ediyor.
Tabii, tabii.
İnsanlığı ifsad ediyor.
Zaten o yani buhar makinesinin atıkları, artıkları, dumanları filan çevreyi ifsad ediyor. O mühim.
O güç, ürettiği güç de.
Ama esas mühim olan zihinsel olarak ve duygusal olarak ben Tanrı'nın tabiatına muhtaç değilim. Makineyi koyar çalıştırırım. Tanrı'nın insanlarına da muhtaç değilim.
Peki bunu nasıl değiştireceğiz hocam?
Bilemem. Düşüneceğiz üzerinde. Buhar makinesi çıktı.
Veya değiştirilmesi gerek yani insanlığın selameti için bu zihni yapının tamir edilmesi gerekir.
Tabii. Yani makineyi tabii yani aksi halde yaşanmaz bir dünyaya gittik işte şimdi. Şimdi mesela modernitenin filozofları ne diyorlardı? Biz dünyada Tanrı'nın cennetine ihtiyaç kalmadan bir cennet yaratabiliriz.
Şimdi ben hep söylüyorum, yine bir tekrar olacak, bir daha söyleyeyim. Birinci Dünya Savaşı insanlığın medeniyet açısından çok ciddi bir kırılma noktasıdır. Savaşanların hepsi modernisttir. Nerede kaldı Tanrı'nın cenneti? Hadi diyelim ki modern olmayan dünyayı bir tarafa bırakın. Onlar zaten modernitenin gözünde geri kalmış insanlar. Çok mühim değil. Peki kendileri? Hepsi modernist. Ve modernitenin merkezinde çıktı savaş. Avrupa'da çıktı. Yani ne oldu cennet? Bu sıkıntıyı gören birçok insan problem ortaya çıktı, çözüm yok diyorlar. Birinci Dünya Savaşı zaten bitmeyen bir hesapta ara verilmişti. Esas itibariyle İkinci Dünya Savaşı çıktı. Ondan sonra da modernitenin bütün yıldızları dökülüyor. Şu anda modernitenin Avrupa'da, dünyada temsilcisi olan Amerika, dünyaya ne verebiliyor? Kan,
Vahşet, gözyaşı.
vahşet, gözyaşı ve fuhşiyat. Başka ne veriyor ki yani?
Evet. Evet, kötülük. Pür kötülük.
Var mı başka bir şey? Habaset veriyor. Var mı başka bir şey yani?
Evet.
Bir insani bir yardım, bir şey görüyor musunuz? Yok. Peki bunu nasıl görüyoruz? İletişim araçları sayesinde görüyoruz. Eğer iletişim araçları bu kadar gelişmemiş olsaydı biz bunu göremeyecektik. Nitekim bundan 40 sene, 50 sene, 60 sene, 100 sene evvel bu kadar gelişmemişti. Zihniyet yine aynıydı. Belçika'nın Kongo'da yaptıklarını biz şimdi görüyoruz. O zaman göremiyorduk. Babalarımız, dedelerimiz göremiyorlardı. Adam yeteri kadar toprak kazıp elmas çıkarmıyordu, elini kesiyorlar zencinin. Niye? Öbürlerine ibreti alem olsun diye. Adamların gidecek bir yeri yok.
Ya Hindistan'da parmaklarını kesiyor, baş parmaklarını İngilizler.
Orada o tabii o başparmaklarını, o daha önce o. Tabii.
Evet.
Buna benzer birçok hadise var yani. Ve bunu yaparken adam çok lojik davrandığını biliyor. Çünkü onlar onu indiğinde adam değil. Şimdi Gazze'de bu çıktı ortaya. Dediler ki Gazze'liler insan değil. İnsanımsı varlıklar. Hiç şüphe etmeyin. Aynı olay dünyanın başka bir yerinde, başka bir yere Türkiye'de dahil olsaydı, aynı nitelendirme bizim için de yapılırdı. Bundan hiç şüphe etmeyin. Modernite böyle bakar hayata. Ben üzerinden bakar. Ben ve öteki.
Zaten demiştiniz başta, bir ötekine ihtiyaç duyar kendini tanımlamak için.
Duyar. Mutlaka.
Bir yere konumlandırmak zorunda kendisini.
Tabii, tabii, evet.
Nereye konumlandıracak? Ötekinin karşısına.
Şimdi siz Türkiye'deki modernistlere bakın.
Aynı şeyi yapıyorlar.
Onların dilinde bunlardır hadise.
Evet.
İşte en son bir hadise oldu bir belediyede. Bunlar olarak nitelendiriliyor bir hanımefendi. Bunlar, atın bunları dışarıya <laughs> falan yani, değil mi? !Tabii, Tabii tabii.
Mecliste de atın bunu dışarıya demişti Ecevit.
Bu ve bunlar yani. Bunlar. Kendini tanımlamak için mutlaka ötekine ihtiyaç tanımlayamaz kendisini. Çünkü altında sağlam bir referans çerçevesi yoktur.
Yani aklen bunu bilir. Zaman zaman kendini dahi ifade edemez. Korkar kendi.
Peki biz bu süreci nasıl tersine çevirip tekrar ne diyelim dünyayı ifsad eden bu zihniyetten kurtaracak Hazreti insanı geri getirmek için ne yapacağız hocam?
Şimdi bu çok kapsamlı bir soru. Ben şöyle bakıyorum hadiseye. Bizde tedriç diye bir kavram var. Yani kademe kademe yapmak, yavaş yavaş yapmak.
Kademe kademe.
Ben birinci kademe olarak küreselin bana sunduğu çerçevenin dışında yaşamaya çalışıyorum.
Böyle bir hayatın olabileceğini bir kere kabul etmemiz gerekecek. Küreselin tanımladığı hayatın dışında da bir hayat olabileceğini önce kabul edeceğiz, değil mi?
Ay şöyle yani şimdi eğer Kitabullah'ın hükmü kıyamete kadar baki ise böyle bir hayat zaten var.
Var.
Şu anda yaşanmıyor ama var.
Var. Evet.
Yani şu anda yaşayan bir örneği mutlaka vardır da ben görmüyorum.
Önce kabul edeceğiz.
Ama ben bakıyorum, diyorum ki küreselin bana çizdiği çerçevenin dışına çıkabilir miyim? Ne kadar çıkabilirsem o kadar çıkabilirim.
Çıkarsa gücümüzü kaybeder miyiz?
Onu da bilemem.
Güç, burada belki şeyi de tanımlama, güç olarak neyi kastediyoruz?
Onun da bir bedeli vardır mutlaka. Ama şöyle, yani küreselin beni bombardıman altına aldığı özellikle medya ile olan ilişkilerimi sınırlandırmaya çalışırım. Ve görürüm ki hiç de bir şey kaybetmiyorum. Peki bu benim okumama hiç de mani değil. Zaten eskiden de söylemişler de ben de müşahede ettim. Dünyada okunmaya değer kitap öyle çok fazla çıkmaz. Türkiye'de de bu böyledir, dünyada da böyledir. Bakarız, ona göre seçeriz, okuruz. Okumayan insan için ise mümkün mertebe hayatın, medyanın o yoğun baskısından kurtulmamız lazım. Bu bir. İkincisi, küreselin bana dayattığı şey satın al ve var ol. Varoluşu satın almak üzerinden küresel. Satın almamaya çalışırım olabildiğince. Yapabildiğim kadarıyla. Tabii medya ile olan ilişkimi kısıtladığım sürece satın alma tutkusu da azalıyor. Bunlar birbirine bağlı.
Medya onu pompalıyor çünkü.
Dolayısıyla böyle bir resim. Peki gücümü kaybetmek noktasına geleyim. Benim gücüm kendimden değil.
Tam olarak ne?
Benim gücüm varsa izzetim, şerefim, onun bana bahşettiği, lütfettiği, inayet buyurduğu noktalardan kaynaklanır. Ben gücüm noktasında aman ya Rabbi derim. Verirse verir, vermezse başımı önüme eğerim. Gücüm benden kaynaklanmaz.
Peki ferdi olarak böyle, toplum olarak da mı böyle?
Aynen böyledir. Hiç fark etmez yani.
O dilerse olur.
O dilerse olur, o dilerse, o dilerse olur. Dilemezse olmaz.
Tabii bu bizim çalışmamamızı gerektirmez.
O gayret ayrı bir hadise.
Evet, gayret.
İstina birinci etaptır. Yani ben müstahni kalıyorum. Bu boykot meselesinde de konuşmuştuk. Bilmem sizinle başka bir yerde mi? Müslüman boykot etmez. Boykot Frenkçe bir kelime, bir adamın adı zaten. İrlanda'da geçen bir hadise. Müslüman boykot etmez. Boykot şu: benim canım istediği halde ben almıyorum senin malını. Ay boykot. Müstahni kalmak, benim senin malına ihtiyacım yok. Beni Allah doyuruyor.
İstina.
İstina hadisesi. Müstahni. Gınadan gelir. Bir esmanın biri de el-Gani'dir.
İstina.
Hiçbir şeye ihtiyacı yok. Kullar her şeye ihtiyacı vardır.
Ben Allah'ın kulu olarak yeterli zenginliğe sahibim zaten. Gani olanın kulu olarak, Abdülgani olarak istina ediyorum.
Gani ol, evet. Evet. Aynen öyle.
Hocam şunu anladım. Az önce doymakla tatmin olmak arasındaki farktan bahsettiniz.
Tatmin olan kalptir. Doyan midedir.
Şimdi boykotla istina arasındaki farktan bahsettiniz. Bizim kendimizi, kendi kavramlarımızla her şeyimizi yeniden tanımlamamız gerekecek.
Bismillah oradan başlıyor. Evet. Evet.
Yani yeniden oturup kendi kavramlarımızı hayata hakim hale getirmemiz lazım.
Evet, evet. Önce kendi zihnimizde ve efalimizde.
Eyvallah.
Önce zihinde başlıyor hadise. Zihin ve duyguda. Ondan sonra bu fiile zaten intikal ediyor yani.
Geçen de bir yerde okumuştum. Mutluluk ve bahtiyar kavramı arasındaki farkı anlatıyordu. Yine bu şekilde. Mutluluk bir ereğe sahip olunca elde edilenmiş. Bahtiyar ise bahtıyla yar olmak. Yani Allah-u Teala'nın verdiğiyle yetinmek. <laughs> Daha fazlasının peşinde koşmamak. Bahtiyar. Dolayısıyla bu kavramlarımızı yeniden tanımlamamız lazım.
Aynen öyle. Evet. Zaten bütün büyük düşünce ve duygu sistemleri kavramsal bir çerçeveye oturuyor. O kavramsal çerçeveyi biz alıp kendimize mal ettiğimiz zaman ona göre eylem yapmaya başlıyoruz. Aa diyoruz, bu ne kadar güzel bir insan. Veya bu nasıl bir kapitalist? Bu nasıl bir Marksist? Kavramsal çerçeveden çıkıyor bizim bütün. Biz ki şu anda İslam medeniyetinin kavramsal çerçevesi var. Öğreneceğiz ve yapmaya çalışacağız.
Mesela ben size bir şey daha söyleyeyim. İstinanın getirdiği güzellikleri menkıbeler anlatıyorlar. Siyer-i Nebi'de de var. Ashab-ı Kiram Hazaratında da var. Günümüzdeki de var. Okuyunca şunu görüyorsunuz. Diyorsunuz ki benim gibi insanlar da fiziksel olarak hayatı yaşadılar. Bir takım problemlerle karşı karşıya kaldılar. Ama onlar benim düştüğüm yanlışa düşmediler. Demek olabiliyormuş. O halde ben de niyet edeyim. Allah'tan niyaz edeyim. Bu gücü bana verse ben de yapmayayım. Böyle başlıyor hadise yani. Örnek görmek lazım, örnek okumak lazım. Görmek gerekiyor.
Görmek, görmek.
Görmek gerekiyor. Yani merhum Aziz Efendi'nin dünyaya karşı olan istinasını gören Nurettin Hoca bir başka Nurettin Hoca oluyor. Allah razı olsun.
Abdülaziz Bekkine Hazretlerinden bahsediyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii. Aziz Efendi'nin dünyaya karşı olan ve bunu yaparken de hiç öyle erinmeyen, ben de yapamadım, edemedim filan filan demeyen, normal hayat yaşayan, akışı içinde yaşayan o mutluluğu, o huzuru gören Nurettin Bey, o istinayı gören bir başka topçu oluyor. Karşımıza çıkıyor.
Kitabın okusu olmazdı.
Okumaz.
Gördü.
Gördü.
Müşahede etti.
Kitabını okusa da başka bir şey olurdu ama o görmek başka bir hadise, beraber bulunmak başka bir hadise. Fethi abi merhum hal saridir derdi. Hal saridir, hal saridir.
Sarıydı. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Ağzınıza sağlık.
Rica ederim, rica ederim.
Çok hakikaten çok faydalı
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
şeyler konuştuk. Teşekkür ediyoruz tekrar.
Estağfurullah, estağfurullah.
Daha sonraki bölümlerde inşallah sağlıkla görüşmek üzere.
İnşallah efendim.
Seyircilerimize de Allah'a emanet olun diyoruz.